Hepinize yeni bir PUBG videosunda merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sandık açılımlarına tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda hesabımızda 6672 UC var. Aynı zamanda biliyorsunuz ki oyunu satın alma hediyesi tekrar geri geldi ve ben de dedim ki madem bunu harcayacağız, böyle alacağız, dedim bir 600 UC alayım, buradan da iyi kötü beleşe UC'mizi alırız. Ayrıca biliyorsunuz ki oyuna koleksiyon sistemi geldi ve ben de bu koleksiyonu birazcık kasıyorum. Şu anda koleksiyon sisteminde 72 levelime buradan ekstra şöyle bir ödül geldi bana. Sergi salonumu da bu şekilde ayarladım. Hazine kısmına geldiğimizde ise araçlara biliyorsunuz ki en son ben sistemi falan gelmiş dedim. Bunu da bayağı kastım. DBS'i alma amacım şu. Bu arada şuradan da hepsini aldığım ekstra bir 600 AGM geldi. Tertemiz. Burada DBS'i alma sebebim şu. Biliyorsunuz ki vurma efekti de var bunda. Bendeki DBS'de yoktu. DBS'de kullanan birisiyim maalesef, hayat şartları gereği herkes kullanıyor. Eskisi gibi UMP M4 fight'ı yapan yok. Herkes almış eline S12, DBS, S12, DBS, S12.
Bir aşk için senelerce.
S12'nin vurma efektini almıştık, hatırlayanlar hatırlar. Dedim bugün de abi bir şöyle DBS'i alalım. Çünkü ucuza ve kolay bir şekilde de çıkıyor. Pek bizi yoracağını düşünmüyorum. Bu arada silahlar kısmına Kar 98'de getirmişler de ben daha hala buz diyarını açamadım ya. Ferdi açsana diyebilirsiniz. Buz diyarını açmam için benim bir tane de buz diyarını fullemem gerekiyor. Bir tane de buz diyarı ne lan? M4 fullemem gerekiyor.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Açıkçası Mumya M4'ümü fulllesem yoksa yeni bir böyle daha güzel bir M4 mü beklesem bilmiyorum ama bunu sizlere soruyorum. Sizce bu M4'ü fulllemeli miyim? Eğer bunu fullersem bana ölüm mesajı verecek. Daha doğrusu bir ölüm ki sayacı tarzı bir şey var ya altta çıkan, ondan. Ve sipariş ettiğim ucu hızlı bir şekilde geldi. Şuradan hepsini al diyorum. Burada ekstra bir şey yok. Ama satın alma hediye kısmına geldiğimde şuradan 220 UC'mi aldım. Buradan 60'ımı aldım. Şuradan da kardeşim ver bana bir parça. Bakalım kaç tane verecek. 2 verdi, iyi güzel. Ve şu an 7612 UC'miz oldu. Bakalım 7612 UC'ye burası yandı ama hiçbir şey kalmamış. Acaba DBS'i alabileceğiz mi? Bu arada benim de gözüme ilk başta şu çarptı, 0 UC'ye çevir diyor ya. Dedim ne alaka oğlum yani, ilk defa hayatımda 0 UC'ye çevireceğim. Çıkmaz da hadi çevirek, laf olsun. Çıkar mı lan? Şansa bak düşse çıktığını. Mesela yani.
Ben seçimimi yaptım aslanım.
Kuponlara geldiğimde bayağı bir kupon falan da var. Bunları da kullanırız. Şöyle o zaman bir tane onlu çevireyim bakalım bir. Eğer erkenden yeşil itemi bize verirse bu arada geri kalan UC'mizi geri iade ediyormuş. Bu gayet güzel. Buradaki her şeyi almaya çalışacağım büyük ihtimalle. İlkinden geri iade gelmedi. DBS'i en başta vermesi yok mu? Mesela yani. Mesela yani. Şuradan şöyle 250 UC bir daha bastım. Bize önemli olan cidden erkenden yeşili atması ama atmadı. Atmadı. Aga en sonu attı ya. Bu arada sana zahmet, eğer ki videomuza like atmadıysan aşağıdan bir like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bir an dedim herhalde erkenden DBS'i verecek. Beni bir şaşırtacak. Bu arada DBS verse gerisini almazdım, yalan yok. Sen olsan sen de yapmaz mısın? Bak bizim için önemli olan ne? DBS. DBS'i verse bence sen de uğraşmazsın diye düşünüyorum yani.
Çıkıyor bu akşam.
Güzel. Buradan da sumomumuzu aldık. Yukarıdaki puanımız da 2 puan daha arttı. Şöyle 20 UC indirimiyle bir kez daha çevir diyorum. Agam şu yeşili erkenden ver de bir geri iade alalım be. Bak bana hiç vermedin bugüne kadar. Eminim, ciddiyim. Gene vermedi. Bu sefer de baş verecek. Kesin baş verecek. Bak seyret. Şaşmaz. Şaştığını görmedim ben. Yani bundan sonra da ne verecek biliyor musunuz? Yukarı 5 puanla arttı. Şu var ya. Bu ne? Şapka. Değişik bir şapkaymış lan. Kırmızı göz bandıyla biraz uyuyor gibi. Şuradan bir tane şunu çevireyim. Yanlışlıkla direkt yeşili vermesi yok mu? Ya dedim herhalde verecek bu sefer. Böyle ümit ettirdi, sonra dedi çok beklersin beyefendi de. Bastım 450 UC'ye. Hadi lan yeşili erken ver. Aha verdi vallahi, 280 geri geldi, güzel. Başını alacağız şimdi. Biliyorum. Şaşmaz oğlum, şaşmaz, alıştık artık. Önce başını verecek.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Bir daha bastım, 670 UC. Başta böyle az gidiyor da sonra çok UC'ye gidiyor ya. Hadi lan. Yeşili at da az geri iade gez. Atmadı. Şimdi bence kask yok, çanta tamam. Bak şimdi sırayla söylüyorum size. Bir 6 puan da arttı. Kaskı verecek, DBS'i verecek, kıyafeti verecek. Net kesin bu şekilde verecek. Seyret, 890 UC'mi bastım gitti. Bak net böyle verecek. Geri iade vermezsin diye düşünüyorum. Verirsen beni şaşırtırsın. Vermedi. Yine vermedi. Yine gitti UC'ler. Bak şimdi kaskı verecek. Şaşmaz aga. Şimdi sırada DBS var, en sonunda kıyafeti verecek. Bu arada kask deseni bence gayet güzel. Bence. Bak şimdi 1155 UC'ye gitti. Yeşil versen de beni bir şaşırtsan. Hadi lan. Azıcık UC'mi geri ver ya. Azıcık ya. Verme. Aman diyeyim verme. Verirsen gülürsün. Bak şimdi DBS'i verecek. Şimdi bir daha çevirince ne olacak? Tabii ki de kıyafeti verecek. Zaten başka seçenek kalmıyor ki. Abi 1470 UC bir kıyafete verilir mi? Şöyle bir düşünüyorum. Kıyafet de cidden güzel verilir aga ya. Güzel güzel kıyafet. Verdim gitti. Ver bas. Erkenden yeşil ver be. Yarısını geri ver be. Hadi lan. Alındım gücendim beyefendi. Vallahi alındım gücendim. Azıcık geri verseydin ya. Azıcık ya. Kozmik canavar seti güzel. Buradan kıyafetten de bir 6 puan daha aldım. Bu arada bugün Kar 98 gelmiş oyuna. Aynı zamanda Kar 98'de beleşe bir kere çevirebiliyorsunuz. Dedim ne alaka, hayırdır. Bak PUBG artık şey yapıyor. Dedik ya biz bu oyuncuları yıllardır her şeyi UC'le, her şeyi UC'le. Bu ne lan? Tek jeton herhalde. Aynen. Bak ikinciyi de beleşe çeviriyorum. Bak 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 bak.
O ne lan öyle? Kompa gizleyici mi bu ne? Mermi. Aa, dipçikmiş lan. Oğlum nasıl dipçik o? Bir de bunu çevir. Bak beleşten 3 tane çevirdim. Bir tane de boya verdi. Güzel. Daha kaç kuponum var la benim? 20, 20 var, 10 var. Oo. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Sabah gözüme takıldı. Sizce şu Groza deseni alınır mı? Bak bendeki Groza deseni yani bunun yanında fıs kalır, anladın mı? Bunu alasım var açıkçası, o yüzden sizlere soruyorum. Bunu yorumlara yazın. Sizce bu Groza deseni almayı hak eder mi? Bence hak eder gibi duruyor. O yüzden sizlere soruyorum, bana yorumlara yazın aga. Bence alınabilir. Kar 98 güzel, yalan yok. Hatta şemsiye falan getirmişler, şuraya basınca şemsiye çıkıyor da. Ya nasıl diyeyim, bende zaten güzel bir Kar 98 deseni var kardeşim. Hakkını yemeyelim şimdi. Ya Ferdi hayırdır övüp bitiremiyorsun, ne o sendeki diyebilirsiniz. Evet, Godzilla Kar 98. Sadece eskiler bilir kardeşim, yeniler bilmez. Bak mesela şu M4 de benim için çok güzel yani. Şimdi geldik DBS'e. Gel de bunu yükselt bakalım. Şöyle özel öldürme efektini açtım gitti. Son görünüşünde bastım gitti. Ölüm duyurusunu da bastım gitti. Ama vurma efektini basamıyorum çünkü 3 tane malzeme istiyor benden. Buradan şu anda 2 tane alabiliyorum bu arada. Bu ikisini alacağım. İleride kullanırız. Bunun üstüne bir tane daha dizdik miydi gerisi gelir diye düşünüyorum. Şöyle şunu aldım. Buradan da şunu birleştirdim ve 3 tane oldu. Tertemiz. Gel bakalım DBS. Vurma efektli full artı full DBS'imiz. Ama şöyle bir şey diyeceğim size, belki inanmayacaksınız. Boya bitti la hesapta. Bak kaç boyam var bak. Lan boyayı nereden göstereceğiz bir saniye. Bak 2 tane boya kaldı hesapta. Bak 2 tane. Bu boyalar birikmiyor hocam. Eskiden bak malzeme biriktirmek daha zordu, ciddiyim. Zordu. Şimdi boya yok anasını satayım. Gerçi malzemeyi de bulmak dert de. Boya ayrı bir dert oldu. O zaman şöyle pompalıdan DBS'imizi seçiyorum aga. Ve yeni ölüm mesajlı DBS'imiz. Buraya gelince tekrardan bu DBS'i bir değiştirmem gerekiyor değil mi? Aynen. Ben slotları bir yapıp geliyorum. Şöyle buraya da ölüm mesajlı DBS'imizi takalım. Tamam, güzel. 3 tarafa da yaptım şu anda. Bu arada biliyorsunuz ki buraya da Mystic Force'a maskeli medyum kıyafeti geldi. Bence de bugün bunu bir aldık sanki. Ne diyorsunuz? Bir maskeli medyumu benim hesaba alalım ya. Yakışır diye düşünüyorum. Şimdi bende 6 jeton var. 1300 UC'ye çıkar mı? Açıkçası biraz zorlar. Yukarıda bir tane 40 var. Onu da birleştiririz. Bakalım. Belki çıkabilir. Belli mi olur? Bizi şaşırtabilir. Neden şaşırtmasın? Alttan da bir tane alsak. Yani çıkma ihtimali var aslında ya. Birazcık zorlamamız lazım o kadar. Düşsene buradan direkt kendi çıkıyormuş falan. Mesela yani. Mesela yani ben daha onun hiç öyle geldiğini görmedim ama.
Bir ara bana şey geldi dedi, bu örümcek tarzı bir kıyafet var ya. Onun üstünü ve altını direkt buradan çıkartmıştım. Malzeme vermemiştim. Örümcek kıyafetinden kastım şu, bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Şu örümcek seti. Bunu mesela ben direkt oradan aldım. Şuradan da hepsini aldıyım da belki böyle iyi kötü bir şeyler verir. Ver bakayım. Oh yarasın. Şuradan şu 40'ı da birleştirelim. Bir tane de buradan geldi. 7 kristal. Bunu 10 yapabilirsek açıkçası alırız. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Yukarıdan artı 8 değerli bir şey geldi. Kanlı ısırık DP28 deseni geldi. Oradaki yukarıdaki şeyden anladım. Kalıcı bir şey geldi dedim. Peki ölüm mesajlı mı yoksa normal mi? Bu arada şuradan da şunları alalım. Güzel. 8 tane jetonum oldu. Şunu ver bakalım bana. Eyvallah eyvallah. DP mesaj ölümlü değilmiş ya. Dedim herhalde bir an ölümlü. Şimdi oradaki silahlar full fark ettiyseniz ölüm mesajı var ya. Dedim herhalde bir ölüm mesajı gelir de yok. Şöyle bir kere daha çevirdim. Bu arada bir artı 6 daha attı. Bir şey daha geldi kalıcı. Kalıcı bir şey daha geldi. Ne geldi? Bir şey geldi, gördüm. Bir tane kalıcı bir şey gelecek. Çanta verdi, güzel. Kan yavru sırt çantası hem de kalıcı. Şimdi 9 tane var. Bak 550 UC'ye bize bir tane kırmızı ver, biz yolumuza gidelim aga. Yani bak bir tane kırmızı atacaksın bana. Hadi canım. Hadi bak bir tane. Bu küçük değil, büyüğünden ver. Oğlum küçük ne ya? Bir tane büyüğünden ver. Maskeli medyumumuzu da alalım. Gidelim. Şöyle bir tane küçük çevireyim. Geç dedim. Gümüş vereceksin değil mi? Yok, bundan verdim. O zaman şöyle son onlumuzu çevirdim. Bir tane kırmızı ver lan. Bir tane lan. Kanka büyüğünden ver. Küçüğü olmaz, iş yapmaz o. Büyüğü lazım bize, büyüğü. Yok. Güzel bir şey vermedi. 130 UC kaldı, kalsın onlarda. 19 tane var ya, 11 daha olaydı. Bir dakika, bir dakika, 46 bende bundan var. Şöyle şunu en fazla aldım mı? 10 tane geldi. Bir şey diyeceğim, bir tane eksik kalmayacak değil mi? Adventure'e bakayım mı? Ya 29'da kaldı ya. Canım kardeşim bak 130 UC'yi bana hadi bir tane ver. Bak beni yor. Bir tane kırmızı jeton at lan. Bir tane lan. Animasyonu geçti. Bak bir tane atsan yeter bana, biliyor musun? Bak bir tane kırmızı, adamsın. Adamsın oğlum, sana beton yetmez, tamam. Maskeli medyumu aldık bu arada. Birleştir aga. Tamam şimdi gel bakalım maskeli medyum buraya. Aga şu kas da güzel. Bak şu an ikisini de alacağım elbette ama hangisini ilk alsam diye düşünüyorum. Bence bu ya. Kaskı da bir sonrakinde alalım. Tamam. Şimdi kuşan. Hadi bakayım. Gel bakayım buraya. 20 tane şey geldi bu arada. O neymiş lan öyle? Oğlum daha yeni harcamadım ben. Gene geldi bundan. İyi iyi dursun, lazım olur. Güzel güzel, maskeli medyumu da aldık aga. Ben de zaten başlıkta şu dikenli kask vardı. Kafana da şunu takayım. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Pek yakışmadan muz. Bak bu yakışır ha. Oldu oldu. Güzel oldu bu. Tamam. Tam bunun tipine göre. Ya da şunu taktım. Tamam güzel. Değişik bir tipin oldu ama iyi. Şimdi gelelim koleksiyon kısmına. Burada sezon kısmında şöyle şunları hemen bir alalım aga. Başka da yok, bu kadar bitti. Evet buraya kadar ne bekliyordun ki?
Şuradan da şöyle bir tane çerçeve aldık. Bunu da vereceğini biliyordum zaten. Burası bu şekilde. Başka da yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi Kaçar. Bay bay.